Bu zeytin romantikliğine artık bir son vermeniz gerekiyor. Efendim neymiş? Uzun yaşamın sırrıymış. Alın. En doğal yiyecek fındık. Yağın da en doğalı. Sen hiç gördün mü fındık yağında tahşiş var, sahtelik var? Yok. Yok tenekeyle siyahlandırılmış. Yok boya varmış. Var mı abicim fındıkta öyle bir şey? Yok. Mis gibi. Bak. Mis gibi fındık. Doğal. Alın. Türk fındığı. Halis mulis Türk fındığı. Giresun fındığı, Ordu fındığı, Terme fındığı. Buyur. Doğal abicim fındık. Romantik romantik söylemler. Bırakalım abicim bu artık söylemleri. Yani kabuğu da işe yarar, yaprağı da işe yarar, yağı da işe yarar. Kendisi zaten işe yarar. Efendim, böyle mütevaziyiz yani. Demiyoruz ki işte fındık yiyen ölümsüz olur. Yok işte uzun yaşar. Fındık yiyin. Başka tıraşa gerek yok.